Merhaba arkadaşlar, ben Mikael Pikulski, Koddunyam.net olarak sizlere sunduğumuz ücretsiz Python gelişim derslerine devam ediyoruz. PyQt'de herhalde ders 9 oldu. Tam da emin değilim. 9 olmuş olması lazım. Ve bu dersimizde size grid layout'u göstereceğim. Grid layout'u hatırlıyorsunuzdur belki designer dersimizde. Ekranı eşit parçalara bölmeye yarıyor. Mesela bir hesap makinesi yapacaksınız ve tuşların butonlara eşit şekilde bölünsün. İşte ekranı büyütüp küçülttüğümde tuşlar aynı şekilde büyüsün küçülsün isterseniz mesela. Bu grid layout'u kullanabilirsiniz. Çok kullanışlıdır. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ben bir başlangıç olarak zaten fix olarak yaptığımız şeyleri şöyle hazırladım. İşte başka fix olarak neyimiz vardı? If alt tire alt tire name alt tire alt tire eşit eşit alt tire alt tire main olursa işte şeyi çağıracağız. Aplikasyonumuzu çağıracağız. App eşittir diyorum. Q application diyorum. Ve buradan system arg v'leri çağırıyorum. Yani böylelikle sistemime uygun bir arayüz oluşturuyorum. Çalış eşittir app'i çağıracağım daha sonrasında ve çıkış için system exit'i koyuyorum ve aplikasyonuma çık diyeceğim. Aplikasyonu execute diyorum. Şimdi öncelikle bir tanım oluşturacağım. Böylelikle grid layout'u oluşturmuş olurum. Def mesela grid oluştur diyelim buna. İçine self'e atıyorum ve geçiyorum. Şimdi grid layout'da bizim oluşturmak istediğimiz bir yani kutucuklar kümesi var. Yani öyle aklınızda tutarsanız daha iyi olur. Self diyorum. Şimdi buna bir tanım yapalım. Grid kümesi diyebiliriz. Mesela grid kümesi diyelim. Self grid kümesi neye eşit olacak? Yani burada yazdığınız isim çok önemli değil. Q'dan VBox layout kısmını çağırıyoruz. Pardon. Q group layout'u, group box'u çağırıyoruz. Başlık atamak isterseniz mesela buraya Ne olabilir? Grid kutular olabilir. Ne bileyim. Orayı değiştirirsiniz kafanıza göre. Şimdi buradaki arayüz ne olacak? Bizim yine arayüz oluşturmamız lazım. Q grid layout olacak. Yani normal bir arayüz değil sonuçta bu. Bunun için Q grid layout oluşturuyorum. Parantezi açıp kapatıyorum. Daha sonrasında buraya artık eklemeler yapacağım. Yani o grid arayüzün içinde olacak bunlar. Yani sadece oraya ekleme yapacağım. Şimdi buradaki olayımız, şimdi arayüzü çağıracağız ve her arayüzü çağırdığımızda bir tane eleman ekleyeceğiz. Burada add widget diyorum ve bunun içine mesela buton atayacağız. Q push button'ı çağırdım. İçine yazı yazılacaksa onu yazıyorum. Mesela 1'den 0'a kadar gitsin bu. 1 diyorum ya da 0, 1'den başlayalım. 0 en altta olacak çünkü. Ve konumunu şimdi ayarlamamız lazım. Konumu için 0'dan 0,0 konumundan başlayacağız. Bunu artık ona göre yükselteceğiz. 0,0 yaptım. Aynısını bir çoğaltayım şöyle. Kopyaladım. Kaç tane oluşturacağız? 10 tane oluşturacağız. 1, 2, hop. O kadar kolay değildi. Değil mi? Şunu kopyalayalım. Hop hop. Kaç oldu ya? 2, 4, 7 oldu. Şöyle 9 olsun. Şunu bir daha kopyalayalım. Şöyle 10 olsun. Evet. Buradan başlayacağım. Burası 0 olacak. Şura 9 olacak. 8 olacak. 7 olacak. 6 olacak. 5, 4, 3, 2. Araya bir de boşluk atalım şöyle. Eşit şekilde dursun. Şimdi birinci satırımız evet satırımız 0 satırı 0, yani ilk yazdığımız. Burayı arttıracağız. 1 yapacağım, 2 yapacağım. Sonra diğerine geçeceğim. 1 0 diyecek. Sonra 1,1 diyeceğim. 1,2 diyeceğim. Devam ediyorum. 2,0, 2,1, 2,2 ve burayı 3,1 yapıyorum. Yani 3, 0 ve 3, 2 yok. Boş kalacak bunlar. Bunları oluşturdum. Şimdi bunu buradaki init fonksiyonuna, yani bizim asıl döndürme fonksiyonuna çağırma görevimiz kaldı. Bunun için sadece self grid oluşturup çağırıyorum. Böylelikle init çalıştığı zaman buradaki ilk init fonksiyonuyla beraber direkt bunu da çağırmış olacağız.
Başka ne yapacağız? Bunu bir ana şeye oluşturacağız. Arayüzü oluşturmamız lazım. Bunun için ekran arayüzü yapacağım. Geçen derslerde böyle bir hepsine arayüz demiştim. Kafa karıştıydı. Değiştirelim burada. Bunun için QV Box Layout'u çağırıyorum. Yani bir kutu arayüzü yapacağım burada. Daha sonrasında ekran arayüze widget ekleyeceğim ve bu widget'ımız ne? Grid oluştur widget'ı. Yani bu grid kümesine çağırmış olacağız. Bam bam bam. Burada grid kümesi diyeceğim. Self nokta grid kümesi. Bunu çağırmış oluyorum. Daha sonrasında <clears throat> bunu gene window title ekran arayüz eklemem gerekiyor. Self set layout diyorum. Ne gelecek burada? Ekran arayüzü gelecek. Ekran arayüzünü çağırdım ve self nokta show dedim. Böylelikle göstermiş de olacak. Çalıştıralım bakalım. Evet, yine bir hata <laughs> aldık. Bam bam bam. Gene bir şey unuttum ben. Bakayım neyi unuttum? Grid oluştur dedim. Gösterimi yaptım. Self'e gönderdim. Grid kutular dedim. Onu oluşturdum. Ekran arayüzünü oluşturdum. Boyutunu oluşturdum. Init'ten başlık koydum. Grid oluşturu çağırdım. VBox layout self grid kümesi dedim. Evet. Daha sonrasında layout'u ekran arayüzü yaptım. Göster dedim. Burada da sıkıntımız yok. Burada da yok. Burada da yok. Arayüz. Grid arayüzü dedik. Eklemeler yaptık. Burada hatamız var. Yani hata da değil. Bunu eklememiz lazım. Aynı şekilde burada da set layout dememiz lazım. Self diyeceğim. Burada grid kümesi set layout. Buraya da arayüzü koyacağız. Şimdi bunu bir daha çalıştırdığımda hala boş. Hala boş, hala boş, hala boş. Niye hala boş? Arayüzü çağırdık. O da doğru, o da doğru. O da doğru.
Show, evet. Set layout, hemen bakayım şöyle. Evet, burada bir hatamız varmış. Olay şurada hatalı. Ana ekrana değil, burayı diyalog kutusu şeklinde Q diyalog olarak değiştirirsek. Çünkü ana menüye direkt eklemesi farklı. Gördüğünüz gibi burada bizim şu an butonlarımız var. Yukarı aşağı kaydırabiliyorum. Eşit şekilde bunlar büyüyor, küçülüyor. Şimdi bunlar eşit şekilde büyüyor ama mesela şöyle bir şey varsayalım. Ben sadece bu ve bu büyüsün, bu değişmesin istiyorum. Böyle bir şey yapmamız mümkün mü? Bir de ona bakalım. Şimdi kapattım. Şuradan aşağıya bir inelim. Nerede bizim grid layout'umuz? Burada. Şimdi buradaki olaya şöyle bir şey yapacağım. Arayüzümüze ya da bunu buraya yapayım. Arayüze diyeceğim ki sadece belli başlı sütunları uzat diyeceğim. Arayüzü çağırıyorum. Arayüzden <clears throat> set arayüz set column niye çıkmıyor? Column stretch olması lazım. Çıkmadı. Bir saniye, bunu yukarıya atalım. Set column stretch diyorum. Ve buraya diyorum ki mesela sadece ikincisi büyüsün. 1,4 diyorum. Şu 4'e de birazdan geleceğim. Sadece çalıştığından emin olmak istiyorum. Q grid layout set column stretch yok diyor. Niye böyle diyor? Group box doğru. Arayüz Q grid layout doğru. Bir daha deneyelim. Arayüz nokta set, evet. Bura böyle olmaması lazımdı. Self nokta arayüz diyersek yok. Q grid layout'tan çağırıp çok saçma olur.
Daha öncesinde var idi bu olayımız. Import'u her şeyi çektik. Burayı değiştirelim. Widgets'ları değiştirelim. Şuradan nelerimiz varsa hepsini bir ekleyelim. Q Grid Layout kullanıyoruz. Başka ne kullanıyoruz? QV Box Layout kullanıyoruz. Q Dialog kullanıyoruz. Başka Q Push Button kullanıyoruz. Şöyle bir bakalım. Bam bam bam. Grid widget yazdık. Layout yazdık. Group Box kullanıyoruz. Q Group Box'u yazalım. Başka bir şeyimiz var mı? Group Box'u koyduk. Q Application'ı yazalım. Evet. Set layout, tamam. Set layout. Bir de şimdi bakalım. Ara 100 nokta set. Şimdi çıktı. Çok ilginç. Tek tek çağırmam gerekti. Ya da bu başka bir şeye bağlı olan bir fonksiyon. Ama hepsini çektiğimizde aslında gelmesi lazımdı. Niye böyle oldu? Şu an ben de bilmiyorum. 1,2 diyorum. Şimdi bunu hop debug'dan çalıştırdık olsun. Çalıştırdığım anda sadece ortadaki. Şimdi niye sadece ortadaki? Çünkü sıfırdan başlıyor. Burası sıfır satırı. Bura bir satırı. Bura iki satırı. Sütunu pardon. Şimdi buradaki 2 ne işe yarıyor diyeceksiniz. Hemen gösterelim. Arayüz nokta set column stretch diyorum. Buraya da 2,5 diyelim. Daha güzel gözükür. Şimdi bunu gene çalıştırdığım zaman şöyle bir şey olacak. Bakın burası iki satırı, birinci satırı yani bir satırı, bura iki satırı. Buradaki 2 değeri bunun 2 oranında, buradaki 5 değeri de bunun 5 oranında uzamasını sağlayacak. Bura 2 uzamışken bura 5 uzamış oldu. Böylelikle. Buradaki olayımız da budur. Grid olayımız da bu şekilde herhalde tamamlanmış olur. Birkaç tane zaten eksiklikle ben de takıldım. Kusura bakmazsınız artık diye umuyorum. Sıradaki derste de devam ederiz.